Evet, bir yerel seçim daha geçti. Yerel seçim sonuçlarını hala sağlıkla değerlendirmekte ciddi olarak insanlarımızın zorlandığını görüyorum. Nasıl? Ya bir akıl var, bir de ilim var, bilgi var. Ya sosyoloji diye bir ilim var. Ya nihayetinde biz bir şeyleri tarihten, sosyoloji ilminin icaplarından, çıkarttığı sonuçlardan istifade ile analiz etmezsek doğru sonuçlara ne yapamayız? Ulaşamayız. Yine kendi bataklığımızda ne yaparız? Debelenmeye, debelendikçe batmaya da devam ederiz. Nihayetinde başarının da başarısızlığın da sebepleri vardır. Bu sebeplerin bir kısmı içte, dahilden sebeplerdir. Bir kısmı dış etmenlerdir, faktörlerdir. Nihayetinde siz çok çalışmışsınızdır, çok emek vermişsinizdir. Nihayetinde başarısız olmuşsunuzdur. Çalışmamışsınızdır. Ama dış etkenler o kadar fazladır ki nihayetinde bu sizin başarınızın önünü açar. Mesela Türkiye'de muhafazakar camianın genel manada sağın diyelim seçimlerindeki en büyük başarılarının birinci sebebi bir defa muhalefetin solun toplumla olan irtibatsızlığıydı. Toplum gibi selamlaşmıyor, işte toplumun değerler sistemini feodalizmle açıklıyor vesaire vesaire. Toplumun camisine gitmiyor, kahvesine gitmiyor falan. Ya buradaki muvaffakiyet sağın muvaffak-, muvaffakiyetinden ziyade solun toplumla olan iletişim sorunuydu. Şimdi bakıyorsunuz sol genel anlamda C H P bu manada toplumla olan iletişimi artık toplumla temas kurma anlamında artık daha becerikli olduğunu görüyoruz. Nihayetinde şu, seçim sonuçları ile ilgili geçen gün yine bir bizden yani yaşça büyük bir grupla oturup muhabbet ediyoruz. Orada şuna bağladı bir ağabeyimiz. Dedi ki kardeşim bu geldiğimiz nokta, reisin dedi geldiği nokta bizim dedi itikatsızlığımızın bir sonucu. İşi itikata bağladı. Ya arkadaş bu yani itikatla nasıl izah ediyorsunuz ya seçimin sonucunu? Ya o zaman Muaviye'yi destekleyen, Hazreti Ali'nin haklı olduğu ile ilgili Sünni dünya, Şii dünya, Kızılbaş dünya neyse herkes bu konuda hemfikir değil mi? Ya o zaman Hazreti Ali'nin yanında yer almayıp Muaviye'nin yerinde yanında yer alanların yer alanlar itikatsız mıydı? Ya bunların içinde cennetle müjdelenmiş adamlar var. Bu itikatla ya da itikatsızlıkla bu siyasi e, sonuç, seçim sonucu açıklanabilir mi? Bir defa, bir defa siyaset dediğimiz kurum bizim ondan sonra dünyevi, beşeri kurduğumuz yapılanmalardan bir tanesi. Yani nihayetinde tabii ki burada da yaptığımız karar, verdiğimiz karar, durduğumuz yerin sonucunda Rabbimize elbette hesap vereceğiz. Ama bu sadece itikat deyip kesilip atılabilir mi?
Bir de biliyorsunuz maalesef bizde bir de döneklik ve hain ithamı var. Şimdi baktığınızda bir defa bu döneklik ve hainlikle ilgili ithamda da bulunurken şunu bir defa çok açıklıkla görmek lazım. Siz İngiliz gavurunun son üç yüz yılda İslam coğrafyasında, dünyada nasıl konumlandığını, nasıl iş tuttuğunu hiç düşünüyor musunuz? Bugün bana ya bir defa bir tane pişmanlık duyan FETÖ'cü yok. Bakın bu adamların siz C I A ile İngiltere ile iş tuttuğunu, ya FETÖ denen namussuz adamın niye Amerika'da yerleştiğini, niye Amerika'da yaşadığını, niye Amerika'nın onu himaye ettiğiyle ilgili şu kadarcık menfi bir kanaatleri var mı? Ya hala bu ülkede bakan seviyesinde vesairede hala Amerika'daki abisiyle görüşmeye, FETÖ'cü abisiyle görüşmeye, istişare etmeye devam eden insanlar var. Hala bu ülkede Şırnak rektörü gibi hala ondan sonra FETÖ ile bağlarını koparmayan üst düzey bürokratlar var, siyasiler var vesaire. Nihayetinde şu, bütün bunların sonucunda asıl şuna kafa yoralım. Ya İngiliz, İngilizler bu coğrafyada nasıl oyun kuruyorlar? Vambery denen adam nasıl bu İngiliz derviş? Ya düşünün ya, İkinci Abdülhamit Han cennet mekan artık bu adamla istişare ediyor. Ya diyor şu diyor İngiliz ajanı çıktı, bu İngiliz ajanı çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Bu konuda bizim yani muhafazakar camianın karşı taraf istibdatçı diyor. Bu taraf çok iyiydi, çok dirayetliydi, en dirayetli hükümdarımızdı. Eyvallah. Ama bak böyle bir resim var ortada. Mesela şunu düşünün. İngiliz Mühipler Cemiyeti'ni kuranların içinde ciddi manada din adamları vardı. Ve maalesef bunlar İngiliz gemileriyle bu ülkeyi terk edenler de oldu. Adam şimdi sağ olsa yaşasa ya sen ihanet ettin deseniz ihanet ettiğini kabul eder mi? Bu ihanet kavramının üzerinde gerçekten bizim döneklik, ihanet vesaire bunların üzerinde çalışmalıyız. Devlet denen kurum ihanetin çerçevesini belirleyemezse, devlet denen kurum siyaseti kurumsallaştıramazsa ve bu tarz derin kavramlar kapanın elinde kalırsa herkes herkesi döneklikle, ihanetle itham etmeye devam eder. Şunu söyleyeyim ben size, düşünün. FETÖ'cü on beş Temmuz olmuş, hemen akabinde FETÖ'nün okullarında okumuş ya da işte bir şekilde onlarla teması olan adam diyor ki sizin ve Tayyip Erdoğan'ın bir tane devleti var, cemaatin yüz seksen beş tane devleti var. Ya bu cümle ne kadar ağır bir cümle değil mi? Peki bu cümleyi kuran o delikanlımız hain miydi? Hayır. Ama aldatıldı ve elimizden gitti.
Bunların hepsini ne yapmamız lazım? Bizim gerçek anlamda geri almamız lazım. Nesilleri geri almamız lazım. Coğrafyaları geri almamız lazım. Bakın dikkat edin. Bugün Türkiye'ye ekonomik operasyon yapıyor büyük bir şirket. Dost ve kardeş bir ülkede yetişmiş. Azerbaycan'daki FETÖ okullarında. Herifler Türkiye'ye operasyon çekiyorlar. Ve bu adamlar şimdi Türkiye vatandaşı oluyorlar. Ya düşünebiliyor musunuz? Kavga ne kadar büyük. Şu anda, bakın şu anda AK Parti oy kaybetti. Esasında kaybeden ne biliyor musunuz? Zayıflatılan bir siyasi kararlılık var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili en büyük tedirginliğimiz nerede? Bir milli kararlılık, bir siyasi kararlılık göremiyor halkımız, değil mi? Biz de öyle. Tayyip Erdoğan'da ne bulduk? Siyasi kararlılık, milli kararlılık, milli irade bulduk. Ve o bulduğumuz şeyi kaybetmek istemiyoruz. Peki AK Parti seçmeni ya da AK Partililer ya da AK Parti'nin tepe kadroları bizim Tayyip Erdoğan'da ne bulduğumuzun farkında mı? yüzde doksan beşi farkında değil. Peki bu ülkede devlet sevdalısı, milli menfaatler, milli istikbal sevdalısı insanlar neden Tayyip Erdoğan konusunda ısrar ediyor? İdeolojik kaygıyla mı? Milli görüşçü olduklarından mı? Hayır. Devletin bekası, devletin milli kararlılıkla devamı, işte savunma sanayiydi, işte yerli sermayeydi, yerli ekonomiydi. Ondan sonra dünyanın birçok ülkesinde etkin olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ydi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi bakın. Dolayısıyla meseleye böyle büyük bir pencereden lütfen bakalım.
Yosef.
Bir daha söylüyorum. AK Parti'nin şu anda geldiği, bu seçimlerde geldiği noktayı itikatsızlıkla açıklamayalım. Bugün Cumhurbaşkanımız artık kaymakam, daire başkanı bilmem neye varana kadar hepsini o imzalıyor. Sayın Cumhurbaşkanı, bakın tepe yöneticisi kendisini boşa çıkartmaya çalışır. Çünkü o kendisi, yönettiği şirket, ülke vesaire onunla ilgili geleceğine dönük olarak plan program yapmak için kendisine daha çok zaman ayıracak zemini oluşturmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanı, eski devleti, geçmiş devleti, FETÖ vesaire bir kısmı haklı, bir kısmı haksız, statükoyla itham etti, başka sebeplerle evet, devletin el değiştirmesini, devlette milli kadroların, milli zeminin güçlenmesini sağladınız. Ancak devleti yeniden yapılandırmakta ciddi sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılarınız hepimize ne oluyor? Yansıyor. Bir defa FETÖ'nün mevcut devletteki tahribatını telafi etmediniz. İlgili bakanlıklar etmediler. FETÖ'nün tahribatını telafi ederek işe başlamalısınız. Sonra devleti yeniden yapılandırmalısınız. Bu yapılandırmayı yaparken de liyakat, ehliyet, sadakat. Kime sadakat? Cumhurbaşkanına, milli görüşe değil. O kurumsallaşan devlete sadakat. Millete sadakat. Bunları yapmadığımız sürece havanda su döveriz ve Allah muhafaza etsin. Siz bu yaptığınız emekler yarım kalırsa eğer bunun da hesabını yarın Mahkeme-i Kübra'da ne siz verebilirsiniz ne de sizinle beraber olmaya gayret eden bizler bunun hesabını veremeyiz.
Ve şu anda geldiğimiz noktayı itikatsızlıkla itham eden ağabeyim de veremez. Bu böyle topu taşa atmaktır bu. Kimse topu taşa atmasın. Hep söylüyorum. Kahraman da aynada, sorumlu da aynada. Bakın aynaya, kahramanı da görün, sorumluyu da görün. Kalın sağlıcakla.